Arkadaşım elimi kıpırdatma.
Öyle kırpmayacak mıydın?
Çekilin. İlk bir yavaştı, sonra hızlandı.
Çekeyim mi? <laughs> Niye özel? Ben sen kendi kasıyor musun? Elin titriyor. Sakin ol.
Çok yavaş geliyor.
Hızlandırırsın ayarlarda.
Gençler, bir bekliyorum sizi.
Yavaş.
Kaç yaşındasın?
Bir yapalım.
İyi düşündüm. Bir tane ikinci şans.
Aynen. Böyle gir. Buradan al Türk bayrağının olduğu yerden ve dön. Yavaş dön, yavaş yavaş. Tamam. Hoca buna kızabilir. Orayı
En önemli şey bence. Onu anlarsa bir anlamı.
Onları alma. Onları sonra ayrıca çekelim.
Saati belki yanlış olabilir. Saat 4 olmuş.
Resimler görünsün. Yani.
Buraya mı? Yan tarafa. Ben ameliyattan sonra gelememiştim.
Dön.
Bak tek diyor. Başka yok diyor diyor.
Dön. Yavaş yavaş yavaş.
Bizim plan atıyoruz. Fotoğrafçılık dersi var.
Tavanı da al istersen. Ayrı bir çekimde. Ay dur dur. İstersen ben alırken.
Gel gel çekelim.
Kamera. Biraz yavaş. Şöyle adım at.
Önce şöyle üstten alalım, sonra aşağıya alalım. Tamam. Al.
Kız titremesin diye nasıl tutuyor ya?
Elim titremiyordu ya.
Personel olarak
Evet. Düğün salonu da olmuş sonradan.
çok ilginç ya.
Düğün salonu. Hani cezaevinde düğün salonuna geçiş mi yok? <laughs>
Cezaevi olması bile.
Oynamasıyla birleştirmem peki.
Adamın yanına gidip söyleyeyim mi bir daha?
Ney?
Allah'ım ben hep